Merhaba çocuklar, bugün sizinle birlikte karışımları ayırma yöntemini işleyeceğiz. Ama onun öncesinde karışımlar neydi bir bunu öğrenelim. Karışımlar arkadaşlar kimyasal özellikleri değiştirilmeden maddelerin yalnızca fiziksel özelliklerinin değişmesiyle oluşturduğumuz maddelerdi. En az iki tane ürünün bir araya gelmesiyle oluşabilirdi. Homojen ve heterojen karışımlar olarak ele almıştık konuyu. Ancak karışım oluştururken maddelerin yalnızca fiziksel özelliklerini değiştirirdik. Kimyasal özellikleri yani molekül yapılarına zarar vermezdik. Karışımları ayırma yöntemlerinin buharlaştırma yöntemi, yoğunluk farkı, damıtma, mıknatısla ayırma ve eleme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Buharlaştırma yönteminden başlayalım hep birlikte. Buharlaştırma yönteminde arkadaşlar bir çözücü, bir çözünen olarak bir araya gelip ne olacak? Bir çözelti oluşturacağız. Çözeltideki sıvı maddeyi yani çözücüyü biz ortamdan uzaklaştırıp bizim elimizde çözünen maddenin kalmasını sağlayacağız. Buharlaştırma yönteminde ise ne yapıyoruz? Mesela günlük hayatta pekmezi kaynatarak pekmezin içerisindeki suyun buharlaşmasını sağlıyoruz. Salça yaparken domatesi rendeleyip güneşin altına koyduğumuzda domatesin içerisindeki suyun buharlaşıp ortamı terk etmesini sağlıyoruz. Yani buharlaştırma yöntemi dediğimizde aklımıza bir katı bir sıvı maddenin gelmesi gerekiyor. Yoğunluk farkından bahsedecek isek, yoğunluk farkını biz arkadaşlar yoğunluk kavramından ilk önce yola çıkarak bir öğrenelim. Yoğunluğu 6. sınıfta öğrendiğimiz üzere ne yapıyorduk? Kütleyi hacmiye böldüğümüzde maddenin ayırt edici özelliği olan yoğunlukla karşılaşıyorduk. Yoğunluk dediğimiz şey her madde için özgüydü. Yani nasıl bizim TC kimlik numaralarımız bize aitse her maddenin de kendine ait bir yoğunluk özelliği vardı. Burada birbiri içerisinde çözünmeyen iki sıvının bir araya getirilerek yoğunluk farkından faydalanarak maddeleri birbirinden ayırt edebiliyoruz. Yani bize 2 adet sıvı madde yeterli. En az 2 adet olması gerekiyor. Bundan fazlası da tabii ki de olabilir. Örneğin kum ve talaş da olabilir. Bunlar da yoğunlukları birbirinden farklıdır. Ancak bunları birbirinden ayırabilmek için sistemin içerisine suyu dahil etmemiz gerekir. Bununla ilgili de deney videosu çekeceğiz. Zeytinyağı su karışımı. Bir kabın içerisine su ve zeytinyağı koyduğumuzda arkadaşlar ne olacak? Yoğunluğu fazla olan sıvı kabın tabanına doğru ilerlerken yoğunluğu az olan sıvı kabın üst kısmında kalacak. Tıpkı atasözünde de dedikleri gibi zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkma diyorlar değil mi? Aslında burada yoğunluk farkından bahsediyorlar bize. Yoğunluğu fazla olan sıvı kap tabanına indiğinde biz ayırma hunisi yardımıyla musluğu açtığımızda yoğunluğu fazla olan maddeyi kaptan ayırt ederiz. Yoğunluğu az olan sıvı ise ayırma hunisinin içerisinde kalır. Böylelikle iki maddeyi birbirinden ayırmış oluyoruz.
Şimdi damıtma yöntemine bakacak olursak eğer, damıtma yönteminde arkadaşlar iki sıvı madde var yine. Ancak bu iki sıvı madde birbiri içerisinde çözünmüş oluyorlar. Birbiri içerisinde çözünen bu iki maddeyi ne yapacağız biz? Kaynama noktasından faydalanarak ayırt edeceğiz. 5. sınıfta öğrendiğimiz üzere kaynama noktası, erime noktası ve donma noktası maddeler için ayırt edici özelliklerdi. Ancak biz damıtma yönteminde yalnızca kaynama noktası farkından faydalanarak iki sıvıyı birbirinden ayırt etmiş olacağız. Alkol ve suyun birleşimini birbirinden ayırt etmemizde kullandığımız yöntemlerden birisi budur. Bugünlerde arabalarımızın hareket etmesinde kullandığımız işte petrol, mazot, benzin bunlar da nedir arkadaşlar? Damıtma yöntemiyle üretilebiliyor. Mıknatısla ayırma yönteminden bahsedecek olursak eğer, mıknatısla ayırma yönteminde mıknatısın çektiği demir, nikel, kobalt gibi maddeleri mıknatıs ile ortamdan uzaklaştırıyoruz ve böylelikle ayırt edebiliyoruz. Hatta bu sayede ne yapıyoruz? Büyük çöplüklerdeki değerli eşyaları içerisinden ayırt edip maddelerin geri dönüşümünde katkı sağlıyoruz. Süzme yönteminde ise en klasik, aslında günlük hayatta sıklıkla yaptığımız bir şey. Makarnayı değil mi pişirdiğimiz zaman kaynar suyun içerisine attığımız makarnayı bir süzgeçten geçirdiğimizde süzme yöntemini kullanarak maddeleri birbirinden ayırt etmiş oluyoruz. Süzme yönteminde yani bir katı madde, bir sıvı madde oluyor. Ancak bunlar birbiri içerisinde çözünmüyorlar. Mesela pilav yapacaksak pilavı suyun içerisine koyduğumuzda pirinçleri ne yapıyoruz? Suyun içerisinde bir karışım oluşturmuş oluyoruz. Süzgeçten geçirdiğimizde sıvı kısım akıyor, katı kısım süzgecin kendi üzerinde kalıyor. Böylelikle 5 maddede karışımları birbirinden ayırt etme yöntemlerini öğrenmiş olduk. İlk yapacağımız deneyde buharlaştırma yöntemini öğreneceğiz. Buharlaştırma yönteminde ne vardı arkadaşlar? Bir çözücü, bir de çözünen maddemiz vardı. Bu ikisi birleşerek çözeltiyi oluşturuyordu. Çözelti dediğimiz değişimler ise yalnızca maddenin dış görünüşünde yaptığımız değişimlerdi. Deney malzemelerimize bakacak olursak bir miktar sofra tuzu, bir kaşığa ihtiyacımız var, bir miktar suya, bir behere ihtiyacımız var, bir de ısıtıcıya ihtiyacımız var. Beherimizin içerisine bir miktar suyu dolduruyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı ya da iki tatlı kaşığı kadar tuz almamız yeterli. Karıştıralım bir güzel. Sıvımızın içerisinde tuzun tamamen çözülmüş olması gerekiyor. Bu arada çözünme hızını etki eden faktörlerden birisi de neydi arkadaşlar? Maddeyi karıştırmaktı.
Ne kadar hızlı karıştırırsak katı maddenin sıvı maddenin içerisinde çözünme hızını artırırdık. Şimdi burada görüldüğü üzere tuz tamamıyla suyun içerisinde çözündü. Çözünen suyu ben ısıtıcımın üzerine koyuyorum ve suyun buharlaşmasını bekleyeceğim. Bu birazcık uzun sürebilir. Hadi bekleyelim. Suyumuz burada arkadaşlar ne olacak? Kaynama noktasına geldiği zaman buharlaşma hızında bir artış söz konusu olacak. Buharlaşma dediğimiz olay her sıcaklıkta meydana geliyordu. Ancak kaynama dediğimiz olay yalnızca belirli bir sıcaklıkta meydana geliyordu. Saf maddeler için. Maddemiz burada belirli bir sıcaklığa geldiğinde, kaynadığında sıvı artı gaz formuna geçip içerisindeki sıvı tanecikleri gaz haline geçirip ortamı terk ettiğinde kabın tabanında biz tamamıyla tuzun çökmesini bekleyeceğiz. Yarım saatlik kaynama işleminden sonra artık kabın tabanına tamamıyla tuz çökmüş oldu. Bakalım hep birlikte tuzumuza. Evet. Tuz ve su karışımından bir çözelti oluşturmuştuk. Burada çözücü olan maddeyi buharlaştırma yöntemiyle ortamdan uzaklaştırdık. Ancak çözünen madde olan tuzu kabın tabanında çökmesini sağladık. Böylelikle de tuzu tekrardan elde etmiş olduk. Karışımları ayırma yöntemlerinden birisi ise mıknatısla ayırma yöntemi. Mıknatıs dediğimiz şey arkadaşlar demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken bir maddedir bizim için. Nedir? Bu mıknatıs N ve S kutuplarından oluşur. Aynı kutuplar birbirini iterken zıt kutuplar birbirini çekebiliyor. Bu deneyimizde demir çiviler kullanacağız, talaş kullanacağız ve bunları bir kabın içerisinde karıştırıp mıknatıs yardımıyla buradaki ayrıştırmayı göreceğiz. Hadi başlayalım. Kabımızın içerisine talaşımızı ilave ettik. Arasına da demir çivilerimizi döküyoruz bakalım. Bunun içerisinden alabilecek miyiz ürünleri? Evet, tahta parçalarını ne yaptık?
Tahta parçalarının arasından demir çivilerimizi kolaylıkla çekebildik. Bu sayede arkadaşlar büyük çöplüklerin içerisinde dev mıknatıslar kullanılarak da demir, nikel, kobalt gibi ürünleri çöplerden ayırt edebiliyorlar. Biz de böylelikle talaşın içerisinde bulunan demir çivileri toplamış olduk. Bu deneyimizde yoğunluk farkı deneyi yapacağız. Deneyde yoğunlukları birbirinden farklı olan katı maddeleri nasıl birbirinden ayırt edebiliriz? Bunlara bakacağız. Bunun için kum, kaşık, talaş, su ve bir tane cam kaba ihtiyacımız var. Cam kabımızın içerisine suyumuzu ilave edelim. Daha sonra kumumuzu ilave edelim. Ardından karışımımızın içerisine talaşımızı ilave edelim. Normal şartlarda nedir? Bu karışımı şöyle bir karıştıralım bakalım. Karışsalardı böyle birbiri içerisinde karışmış tahta parçalarını nasıl ayırt edeceğiz? Hep birlikte bakalım. Şimdi deney düzeneğinin içerisinde oluşan karışım kum kabın tabanına doğru çöktü. Çünkü yoğunluğu fazla olduğu için kap tabanına doğru ilerledi. Talaşın ise yoğunluğu daha küçük olduğu için suyun üst kısmında yüzüyor halde. Ben burada yüzen maddeleri kaşıkla toplayarak ayırt edebiliyorum. Bu sayede maddelerin yoğunluk farkından faydalanmış oluyor. Şimdi elimizdeki malzemelerde katı taneciklerin birbirinden eleme yöntemiyle ayırma işlemini göreceğiz. Katı taneciklerin boyutları birbirinden farklı olabilir. Burada karışımımızın içerisinde un var, küçük taş parçaları var ve bir miktarda kum var. Hadi bakalım eleyelim. İlk elediğimizde küçük tanecikli olan maddeler ne yapıyor? Kap tabanımıza düşmeye başlıyor. Eleme yöntemiyle biz tanecik boyutu fazla olan ürünleri elekte bırakırken tanecik boyutu küçük olan maddeleri ise elemiş ve kabın içerisinde biriktirmiş oluyoruz. Evet, şu an eleme işlemimiz neredeyse sonlanıyor. Ve unumuzun içerisine karışan küçük taş parçalarını undan ayırmış olduk. Karışımların ayrıştırılmasını da deneylerle bir daha öğrenmiş olduk.